Ama önce özel haberimize devam edelim istiyorum. Bu arada yorumları gönderen her birinize selamlar, sevgiler olsun bizlerden diyelim. Değerli izleyenler, Türkiye'nin komşularıyla olan bilgi alışverişi de bir taraftan devam ediyor. Macaristan, Yunanistan ve Türkiye'den oluşan bir konsorsiyum düzenlendi. Mehmet Arkan'ın özel haberi.
This is the cold storage. If they're not market the product.
Akıllı Tarım Akıllı Çiftçi isimli projesi yetişkin eğitiminde küçük ölçekli işbirliği ortaklıkları kapsamında hazırlandı.
Türkiye'nin komşularıyla olan tarımsal teknoloji transferleri devam ediyor. Bu kapsamda Yunanistan, Macaristan ve Türkiye'den oluşan bir konsorsiyum düzenlendi. Evet, bu konsorsiyumda ülkeler akıllı tarım, akıllı çiftçi projeleriyle tarımsal teknolojileri birbiriyle paylaşıyor.
Aydın İli Efeler ilçesinde akıllı tarım konusunda Avrupa düzeyinde bilincin artırılmasını sağlamayı ana hedef olarak alınan projeyle üreticilerin akıllı tarıma karşı geliştirdikleri önyargıların kırılması, sivil toplum kuruluşlarının akıllı tarım konusunda bilinçlendirilmesinin, mevcut çiftçilerin bilinçlendirilmesinin sağlanması hedef edildi.
Bu proje ilk başta Efeler İlçe Tarım Müdürlüğü, Efeler Ziraat Odası ve Tabit İşbirliği'nde başladı. Öncelikle bir görüşmeler yaptık. Yaptığımız çalışmalar, nasıl bir proje yazabiliriz? Bir Erasmus Plus projesiydi bu. Akıllı tarım ve akıllı tarımla ilgili çiftçilerin teknoloji odağında yaptığı çalışmaları anlatmak üzere ve bilgi transferi üzerine yaptığımız çalışmaları daha uluslu komşulara yönlendirmek açısından yaptığımız çalışmalara bir projeyle taçlandıralım istedik.
Evet.
Burada yaptığımız konsorsiyumla da Yunanistan'dan bir partner, Macaristan'dan bir partner, aynı zamanda da Türkiye'den 3 partnerla beraber 5 kişilik bir konsorsiyumla böyle bir proje yazdık. Proje başarılı bulundu ve daha sonrasında projeyle ilgili çalışmalar başladı.
Proje kapsamında Avrupa'daki iyi uygulama örneklerine çalışma ziyareti, ülkemizdeki iyi uygulama örneklerine çalışma ziyareti, STK'larla toplantı, çiftçilerle seminer, toplantı, tarla günü, STK personeli ve ilçe çiftçileri eğitim faaliyetleri gerçekleştirildi.
Öncelikle ev sahibiliği yaptık. Aydın'da, Türkiye'de yaptığımız çalışmaları burada Yunanistan ve Macaristan ortaklarımız geldiler. Öncelikle bir güzel bir açılış toplantısıyla beraber Türkiye'nin akıllı tarımdaki yaptığı çalışmalardan bahsettik. Daha sonrasında Akıllı Köy'de onları kendilerini burada ağırladık. Burada yaptığımız çalışmalar, Türkiye'deki enstitülerin çalışmaları, Türkiye'de tarımsal araştırmalar tarafında yapılan çalışmalar, özel sektör dinamikleri, bunların tamamını bir araya getiren bir paydaş topluluğuyla onlarla bir toplantı gerçekleştirdik. Hem sahamızı tanıttık, hem Türkiye'nin akıllı tarımın geleceğini tanıttık. Türkiye ayağında onlar çok güzel ve mutlu bir şekilde ayrıldılar.
Daha sonrasında biz Yunanistan'da Trikala dediğimiz bir bölgeye gittik ve bu bölgede onların yaptığı çalışmaları anlattılar. Genel anlamda Türkiye'de şu anda günümüzde zeytinle ilgili ciddi problemler var. Bu problemlerin Yunanistan'da da olduğunu gördük.
Evet.
Onların da bölgelerinde büyük çiftliklerle ilgili, işte büyük tarım arazileriyle ilgili yaptığı çalışmaları görme şansımız oldu. Daha sonrasında üçüncü çalışma olarak da Macaristan'da çok özel o bölgede çiftlikler ve teknoloji alanında çalışmalar gördük.
Evet.
Burada çok büyük 1000 başlık, 500 başlık çiftliklerin aslında 6-7 kişiyle çok rahat yönetilebileceği, yem karmaların tamamen otomasyon olduğu, süt sağımın tamamen otomasyon olduğu bizim ülkemizde de var. Ama bölgelerinde kendi teknolojileri anlattılar. Çok büyük arazileri var.
Evet.
Oradaki çalışmaları bir araya getirip aslında burada çiftçilerle eğitimler düzenleyip oralarda edindiğimiz deneyimleri buradaki yerel çiftçilerimize anlatmak üzerine bir yol haritası üzerindeyiz şu anda aslında.
Tabit AŞ Ar-Ge Müdürü Orhan Kurt, projeyle edinilen bilgileri yakın zamanda bir e-kitap halinde çiftçilere sunacaklarını aktardı.
Şu an için 3 seyahat tamamlandı. 3 ülke kendi aralarında bilgi transfer işlemlerini tamamladılar. Şimdi buradan sonraki aşamamız aslında yaptığımız bütün çalışmaları bir el kitapçığı haline getirip çiftçilere orada öğrenilen, edilen deneyimlerle beraber aktarım yapmak ve bizim yerel çiftçilerimizin, Türkiye çiftçisinin de akıllı tarım özelinde bu bilgilere sahip olmasını sağlamayı hedefliyoruz şu anda.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Mehmet Arkan'ın özel haberi ekranlarınızdaydı değerli izleyenler.